Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Zafer Bey, size de selamlar.
E, merhabalar Kayhan Bey.
Hocam, e, hocam izin verirseniz Kayhan Hoca ile başlayalım.
Lütfen.
Hocam şimdi son yıllarda özellikle sağlık giderleri, harcamaları vatandaşın çok arttı. Bunun ana gerekçesi nedir acaba?
En önemli gerekçesi Türkiye'de genel bütçeden sağlığa ayrılan payın azalması, bu payda çok kötü bir şekilde bir dağıtım yapılması.
Hı hı.
Örneğin Sağlık Bakanlığı bütçesinin genel bütçe içerisindeki oranı yüzde altılar civarında, aslında yüzde yediye yaklaşıyor.
Hı hı.
Ama bunun yüzde on biri on sekiz tane şehir hastanesine gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla geri kalan payla hastanın, yurttaşın, sağlıklı kişinin, çocukların sağlık gereksinimlerini karşılamak mümkün olmayınca ister istemez sağlık harcamalarının yükü maalesef yurttaşların ve hastaların sırtına kalıyor ağırlıklı olarak. İkinci olarak da şunu da söylemem gerekir.
Daha önce... Buyurun, buyurun lütfen.
Bir yandan Sağlık Bakanlığı bütçesinde bir sınırlık varken öte yandan Türkiye'de genel olarak O E C D ülkeleri içerisinde gayri safi yurt içi hasıladan da en az sağlık harcaması yapan ülkelerden bir tanesi. Yani şöyle düşünün, O E C D ülkelerinin ortalaması yüzde dokuzlar civarında, hatta yüzde dokuzun üzerinde, bizim ortalamamız yüzde dörtler civarında, hatta iki bin yirmi ikide yüzde üç nokta yediye kadar gerilemişti.
Hı hı.
Şimdi siz özellikle kamu kaynaklarından sağlığa ihtiyacı karşılayacak kadar bir kaynak aktarmazsanız o zaman yurttaşın, hastanın sağlık ihtiyaçlarını karşılamak için elini cebine atmaktan başka bir çözümü kalmayacak. O yüzden de TÜİK verilerinde bile cepten harcamaların yüzde on sekizler civarında seyrettiğini görüyoruz maalesef.
Hocam bütçede daha önce ayrılan pay ne kadardı? Örneğin iki bin yirmi yıl, iki bin yirmi öncesinde.
Şimdi genel olarak bütçede ayrılan pay hiçbir zaman Sağlık Bakanlığı bütçesinden söz ediyorum.
Evet.
Kamudan sağlığa ayrılan paydan söz etmiyorum.
Evet.
Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiği yüzde onlar civarına gelmedi.
Hı hı.
Hep beşler altılar civarındaydı. Ancak bu beşler altılar yediye yaklaşan oranın yüzde onunun daha önce aktarılmayan bir kaynağa aktarılıyor olması. iki bin yirmi beş yılı bütçesi için söyleyecek olursak yüz milyar T L'den daha fazla bir kaynaktan söz ediyorum.
Şehir hastaneleri.
O zaman tabii şehir hastaneleri ve o zaman o buraya ayrılan pay asıl ihtiyaçları karşılama konusunda e, gereksinimlerin toplumun sırtına yüklenmesi sonucunu karşımıza getirdi maalesef.
Peki hocam şehir hastanelerin toplam sağlık sistemindeki etkisi mali, mali unsurların yanı sıra hizmet kalitesi ve diğer unsurları da dikkate aldığımızda nasıl bir değerlendirme yap- yapabiliriz şehir hastaneleriyle ilgili?
Kısaca şunu söylemek lazım. Dünya altı yüz yataktan yüksek yatağı olan hastanelerin açılmasının verimsiz olduğunu tartışıyor. Birçok bilimsel araştırma bunu ortaya koydu. Bu büyük çapta yataklı hastaneler artık bir sağlık hizmeti sunmanın ötesinde sanki sağlık hizmeti üretim sürecinin bir fabrikası gibi işlev üstlenmeye başlıyor.
Hı hı.
Bizim ülkemizdeki şehir hastaneleri modelinde ise yalnızca yatak sayısının yüksekliği değil, örneğin yatak başına kapalı alanın da çok yüksek olması nedeniyle biraz e, harcamaların artışıyla da ilgisi var. Bir örnek vereyim. Örneğin işte yurt dışında, İngiltere'de, Amerika'da yeni açılan bir hastanede yatak başına kapalı alan yaklaşık iki yüz metrekare civarındayken bizdeki şehir hastanelerinde bu üç yüz metrekareyi geçiyor. Bazılarında üç yüz kırk metrekare. Şimdi siz kapalı alanı ne kadar büyük tutarsanız bunun inşaat maliyeti, bunun bakım maliyeti, bunun ısınma, soğutulma, bunun temizlenme maliyeti çok daha yüksek olur.
Tabii.
Bu da yalnızca bu işi alan müteahhitlere daha fazla kaynak aktarılmasına yol açar ki böyle bir problem. Ayrıca şehir hastanelerinde çok ciddi bir iletişim sorunu olduğunu, bazı sıkıntıların olduğunu, örneğin siz de biliyorsunuzdur, işte Kayseri Şehir Hastanesi'nde iki gündür medyaya yansıyan bazı tıbbi e, maddelerle ilgili sıkıntılar olduğu gündeme gelebiliyor. Bu kadar büyütürseniz hastane kavramını altından kalkmak zor olabilir. Çünkü hastaneler aynı zamanda her bir birimin etkileşim içerisinde olması gereken yerlerdir. Öyle ki bazı şehir hastanelerinde hastaların diyalizlerinin yapılması gerektiği durumlarda o hastanedeki diyaliz servisine göndermektense dışarıda bir diyaliz servisine göndermenin daha kolay olduğunu duyduğumuz meslektaşlarımız var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu büyük ölçekli hastanelerin çok ciddi sıkıntı yarattığı birçok araştırmada da karşımıza gelmiş durumdadır.
Hocam bundan sonra da sağlık hizmetlerinde fiyatlar artmaya devam eder mi? Bu hızla ya da belki yavaşlayarak.
Şimdi fiyatlardan önce şunu konuşmamız lazım.
Buyurun.
Biliyorsunuz iki gün önce resmi gazetede yayınlanan bir tebliğ ile sağlık hizmetlerine başvuru sırasındaki katılım payı çok ciddi bir şekilde arttı.
Evet. Katkı payları. Hı hı. Evet.
Biz iki hafta önce kanunlaşan kanunun hem komisyon görüşmeleri sırasında hem de genel kurulda iki liralık o kat sayının yirmi liraya çıkartılması girişimine çok ciddi bir şekilde itiraz etmiştik.
Hı hı.
Şöyle düşünün Olcay Bey, yani siz iki bin yirmi beş yılı için memur ve memur emeklisine yüzde on birlik bir artış öngörüyorsunuz. Bağkur ve S G K emeklisine, S S K emeklisine yüzde on beşlik bir artış öngörüyorsunuz. Asgari ücrete yüzde otuzluk bir artış yapıyorsunuz. Ama sigorta sistemi içerisindeki yurttaşların hastalandıklarında devlet hastanesine, üniversite hastanesine gitmeleri gerektiğinde daha önce yedi sekiz lira alınan başvuru ücretini kırk beş liraya çıkartıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani yedi kat, altı kat fazla. Bu gerçekten kabul edilemez.
Hı hı.
Üstelik şunu da söylemem gerekir. Bazı kronik hastalar, örneğin şeker hastaları, bununla birlikte hipertansiyon hastaları, bununla birlikte kalp sağlığı sorunları olanlar, Yılda belki yirmi defa, belki otuz defa, belki daha fazla özellikle tetkiklerini yaptırabilmek için devlet hastanelerine gitmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Bu kişiler bir yandan on iki bin beş yüz liralık, şimdi işte yüzde on beş artışla on dört bin altı yüz liraya çıkartılacak olan o düşük maaşla geçinmeye çalışırken, kiralarını ödemeye bile güçleri yetmezken bu kadar yüksek bir katılım payı ödemek zorunda kalmaları, bunun üstüne ilaç katılım payları, bunun üstüne ilaç fiyat farkları da eklendiğinde gerçekten sağlık hizmetine erişimlerinin özellikle dar gelirli, yoksul ve dezavantajlı kesimler açısından sıkıntı yaratacağı bir dönem. Dolayısıyla sizin sorunuzu yanıtlarken yani bir yandan sağlıktaki fiyatların artışının ötesinde sağlık hizmetlerine başvuru sırasında genel sağlık sigortası şemsiyesi içinde bulunanların bile çok zor günler yaşayacağı bir döneme girdiğimizin de altını çizmemiz gerekir.
Maalesef. Hocam şimdi uzman doktor sorunu da var değil mi? Deneyimli, bilgili uzman doktora erişme sorunu da e, giderek e, büyüyor, gelişiyor sanırım.
Şimdi doktor sorunu var ama ben önce bir çelişkiden söz edeyim size.
Buyurun lütfen.
Sağlık Bakanı hem plan bütçede hem de genel kurulda şu anda on bir civarında olan yılda hekime başvuru sayısının hedef olarak on ikiye çıkartılmak olduğunu söyledi. Biz de itiraz ettik. Bir ülkenin sağlık sistemi insanların daha fazla hekime başvurması üzerinden bir hedef koyamaz. Eğer bu bilgisizlik değilse, cehalet değilse yalnızca bu işten para kazananlara kaynak aktaracak bir girişimdir. Olcay Bey, insanların daha fazla hastalanmasını bekleyen bir sağlık sistemi olur mu? Bir yandan da şöyle bir çelişkisi var Sağlık Bakanlığı'nın. Az önce sözünü ettiğimiz çok yüksek katılım payları artışını yapma gerekçesi olarak da sağlık hizmetine başvuruyu, özellikle hastane başvurusunu azaltmayı öne sürüyorlar. Yani gerçekten birisine karar vermeleri gerekir bakanlığın. Burada da ciddi bir çelişki olduğunu söylemem gerekir. Türkiye'de özellikle hekimler açısından emek gücü bakımından nüfusa göre bir azlık var. O E C D ülkeleri içerisinde en düşük sayılara sahibiz. Ancak sağlık emek gücü değerlendirilirken ülkedeki sağlık sisteminin özellikleri üzerinden değerlendirmek gerekir. Bir yandan da şunu söyleyeyim size, bizim özellikle hem pratisyen hekimlerde hem de uzmanlarda artık bu ülkede hizmet sunmanın kendisi için uygun olmadığını düşünen meslektaşlarımızın hızla yurt dışına gittiğini gördüğümüz günler yaşıyoruz. İşte son birkaç yılda her yıl yaklaşık üç bin meslektaşımız kendi mesleki geleceklerini yurt dışında aramaya başladılar.
Maalesef. Hı hı.
Bunun da Türkiye açısından ciddi bir sorun olduğunu söylemem gerekir.
Evet hocam, e, önemli konulardan ya da sorunlardan birisi de bu görüntüleme sistemi. Hastalar devlet hastanelerinde özellikle röntgen, M R ve tomografi için aylarca bekliyorlar. Bu alanda ciddi bir açık mı var acaba?
Şimdi bu açığın en önemli nedeni Türkiye'de doğru düzgün bir sevk sisteminin yapılmamış olması. Sevk sistemi yapılmayıp insanlar her istediklerinde ikinci, üçüncü basamak kuruluşlara rahatlıkla gittiklerinde oradaki hekimler de bu sistemin kendilerine yarattığı sıkıntılardan kurtulmak için bizim defansif tıp dediğimiz, yani gerçekten o tetkikin yapılmasına gerekip gerekmediği konusunda kafasında bir soru işareti olsa bile kendini korumak için mutlaka o tetkiki yaptırma eğilimine girdiği bir sağlık sistemi yapısı var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu şuradan anlıyoruz. O E C D'ye bakın. O E C D ülkeleri içerisinde kişi başına en fazla M R ve tomografi çektiren ülkelerden bir tanesi Türkiye.
Evet.
Üstelik tomografi gibi radyasyon yayıcı ışınların kullanıldığı görüntüleme yöntemlerinin fazla kullanılması kişinin ileride kansere yatkınlığını da, kansere daha çabuk yönelmesine de sağlayacak bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle aslında görüntüleme sistemlerindeki ihtiyacı sağlık sisteminin temel dinamikleri üzerinden değerlendirmek gerekir. Doğru düzgün işleyen bir birinci basamak kurulup iyi işleyen bir sevk sistemi kurulabilirse bugün görüntüleme sisteminde karşılaştığımız sorunlar ortadan kalkabilir. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim Olcay Bey.
Buyurun lütfen.
Görüntüleme sistemlerinde çok ciddi sorunlardan bir tanesi, bir örneğin şimdi Bursa'da yaşadığımız bu görüntüleme sistemlerinin ihale yoluyla devlet hastanelerinde özel sektör tarafından satın alınması.
Hı hı.
Bu ihale yollarıyla satın alınma sırasında da yanlış tetkik verilmesi gibi sıkıntılar var. Örneğin Bursa'da şu anda Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülen soruşturmada ortaya çıkan bulgular, örneğin kadınlara prostatla ilgili bazı görüntüleme sonuçlarının, raporlarının, işte erkeklere uterusla ilgili bir raporların gönderildiğini, bundan daha vahim olmak üzere kanser bulgularının erken dönemde saptanması gerekirken o görüntüleme sistemlerinde herhangi bir bulgu yer almadığı için kanserde erken tanının gerçekleşememesi yüzünden bazı hastaların sağlıklarının çok olumsuz etkilendiğini ortaya koyuyor.
Evet. Çok dikkat çekici.
Dolayısıyla bir yandan sağlıktaki ticarileşmeyi, bir yandan da bu kötü işleyişi mutlaka masaya yatırmalıyız.
Hı hı. Hocam son sorum bu diş tedavileriyle ilgili. Orada da vatandaştan yükselen tepkiler var. Ee, işte tedavinin zamanında olmadığı, işte kuyruk oluştuğu ve benzeri. Orada yapılması gerekenler nedir sizin gözleminize göre?
Türkiye uzun zamandır diş sağlığı alanında kamunun hizmet sunumunu çok ön plana çıkarmadı. Burada yapılması gereken kamunun daha etkin hizmet sunması olmalıdır. Çünkü özellikle toplumun yüzde yetmişinden fazlasının bugünü nasıl geçireceğim diye bir geçim sıkıntısı yaşadığı bir ülkede eğer biz diş sağlığı hizmetlerini yalnızca parası olanın erişebileceği bir hizmet olarak sunmaya devam edecek olursak söylediğimiz sıkıntıların ortadan kalkması mümkün değil.
Evet. Evet.
Bu yüzden kamunun, Sağlık Bakanlığı'nın ivedi olarak kamusal diş sağlığı hizmetlerini daha etkin bir şekilde, daha yaygın bir şekilde sunacağı bir sistemi hayata geçirmesi gerekir.
O zaman hocam kaynak aktarımı, sağlık sektörüne kaynak aktarımı kilit önemde diyebilir miyiz son söz olarak?
Son söz şu, bir kere sağlığa daha fazla kaynak aktarmalıyız.
Hı hı. Evet.
İkincisi, kaynakları doğru kullanmalıyız.
Evet.
İnsanlar hastalandıktan sonra onları tedavi etmek için kaynak kullanımını ön plana çıkarmak yerine yurttaşların sağlığını koruyacak bir mekanizmaya, birinci basamağa, koruyucu hizmetlere daha fazla kaynak aktaran bir sistemi tercih etmeliyiz.
Önleyici.
Bu da ancak sağlıkta önceliğin ticarileşme değil, sağlığın temel bir insan hakkı olduğu kabulüne uygun, kamucu, eşit, ücretsiz, erişilebilir ve nitelikli bir sağlık sistemi kurmaktan geçecektir.
Hı hı. C H P Bursa Milletvekili Kayıhan Pala. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim.